Uzun süredir çeşitli sağlık sorunlarıyla mücadele ettiği bilinen Ufuk Özkan son dönemlerde tedavi sürecinde biliyorsunuz. Yakın çevresi onun sağlık problemlerine rağmen mesleğini bırakmadığını, sahnede olmayı ve setlerde çalışmayı sevdiğini söylüyordu ve tabii ki de çalışmasına son hız devam ediyordu. Yeni projesinin çekimleri için kamera karşısına geçen ünlü oyuncu çekim sırasında bir anda rahatsızlandı. Arkadaşları önce durumunun geçici bir yorgunluk olduğunu düşünse de ancak kısa sürede olayın ciddiyeti anlaşıldı. Ekip hemen sağlık görevlilerini çağırdı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen Özkan kurtarılamadı. Hastaneye kaldırıldıktan kısa bir süre sonra doktorlardan acı haber geldi. Hastane yönetimi yaptığı resmi açıklamada sanat dünyamızın değerli ismi Ufuk Özkan süregelen sağlık sorunlarının ardından bugün hayatını kaybetmiştir ifadelerine yer verdi. Bu açıklama hem sanat camiasında hem de hayranları arasında derin bir üzüntü yaratsa da şöyle bir bakıyoruz ki Ufuk Özkan'ın ölüm haberi sosyal medyada adeta yankı buldu. Binlerce kişi onun ardından duygusal paylaşımlar yaptı. Oyuncu arkadaşları, yapımcılar ve sanat camiasının önemli isimleri onun ne kadar özel bir insan olduğuna dair mesajlarını paylaştı. Birçok hayranı ise ekranların gülen yüzünü kaybettik diyerek duygularını paylaştılar. Sanat yolculuğuna genç yaşlarda başlayan Ufuk Özkan önce tiyatro sonra ise televizyon sahnesinde yerini almıştı. Sette bulunan ekip arkadaşlarından biri yaşanan anları gözyaşlarıyla şu şekilde anlatmıştı. Son ana kadar enerjisiyle bizi motive eden bir insandı. Sağlık sorunları vardı ama hiç şikayet etmezdi. Hep gülümser, moral verir, işine dört elle sarılırdı. Onu kaybetmek bizim için büyük bir şok oldu diye söyledi. Bugün Türk televizyon ve sinema dünyası büyük bir değerini kaybetti. Uzun zamandır sağlık sorunlarıyla mücadele eden Ufuk Özkan sette yaşadığı rahatsızlığın ardından hayata veda etti. Onun neşesi, enerjisi ve sanat dünyasının kattıkları hiçbir zaman unutulmayacak. Biliyorsunuz ki bu tür haberler internet sitelerinde bolca dolaşıyor. Bizler de durumun gerçekliğini ve durumu teyit etmek için araştırmalarımıza hız kazandıracağız. Eğer böyle bir şey varsa Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Evet sevgili dostlar, internette dolaşan her bilgiye inanmamalıyız. Ama bizler de araştırmalarımıza son hız devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.